Kalitenin, şıklığın ve kusursuz hizmetin tek adresi Palais Royal Reception. Paris'e 9 kilometre mesafede, Île-de-France Sarcelles'in en prestijli bölgesinde doğal göl manzaralı ve 20 bin metrekarelik geniş alanımızla özel günlerinize ev sahipliği yapıyoruz. Düğünler, nişanlar, kınalar, vaftizler gibi özel günlerinizde profesyonel etkinlikleriniz, kurumsal seminerler, toplantılar ve konferanslarınızda ideal kapasite ve modern çözümler sunuyoruz. 3500 metrekarelik çok amaçlı kullanım alanı, 250'den 1500 kişiye kadar davetleriniz için mükemmel bir ortam sağlıyor. Salonun merkezinde yer alan özel el işçiliği kubbe, eksiksiz aydınlatma sistemiyle birleşerek her davete büyüleyici bir atmosfer katıyor. Palais Royal gerekli tüm ekipmanlarla donatıldı. Eksiksiz bir ses sistemi, ekranlar ve ses yalıtımlı duvarlar. Her ayrıntı etkinliğinizin kusursuz geçmesi için tasarlandı. Misafirleriniz için 450 araçlık geniş otopark, göl manzaralı 1000 metrekare teras ve üst katta etkileyici rooftop. Gelin ve damat hazırlık odaları, çocuklar için güvenli oyun alanları. Tüm bu ayrıcalıklar organizasyonun her aşamasında yanınızda olan deneyimli ve profesyonel ekibimizle tamamlanıyor. Palais Royal Reception her kültüre hitap eden yapısı, sınırsız dekorasyon, yemek ve ışık seçenekleriyle hayalinizdeki konsepti gerçeğe dönüştürüyor. Masal gibi düğünler ve unutulmaz davetler için mükemmel seçim. Palais Royal Reception. Kalitenin, şıklığın ve kusursuz hizmetin tek adresi.